Niye kullanıyoruz kredi kartlarını? Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun son araştırmasına göre Şubat ayında açlık sınırı 18.973 liraya çıkmıştı, hatırlayacaksınız. 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı da 52.375 lira oldu. Asgari ücret 17.000 TL, en düşük emekli maaşı 10.000 TL ve ortaya çıkan sonuç malum. Bu defa Yozgat'tan geldi görüntüler. Ucuza et ve kıyma almak isteyenler keskin soğukta saatlerce ayakta sıra bekledi.
7.30'da geldim. Kısmet bakalım, alabilirsek alacak, alamazsak sıra gelirse alacak, kalırsa kalmazsa havamızı alacak.
Sıra gelirse alacak.
Kuyruğun başı vardı, sonunu görmek zor oldu. Sabahın ayazında keskin soğukta girdiler sıraya. Hepsinin yaşı var, yani emekli oldular. Sıcak yataklarında uyumaları gereken vakitte ayağa dikildiler. Umut edilen de 1 kilo ucuz kıyma alabilmek.
7.20 geçe geldim ben buraya işte. Vallahi umut ediyoruz alacağım, inşallah alırız.
Burası Yozgat, et yemekleriyle meşhur hayvancılık kenti. Ancak orada bile evdeki hesap kasaba uymuyor. Genci yaşlısı, emeklisi, çalışanı kuyruğa giriyor.
400 lira kıyma. Buradan da işte 270 mi 225 mi bilmiyorum ki. Burası daha hesaplı olduğu için baksana en aşağı 700 kişi var şurada, 600-700 kişi var.
Ramazan kapıda, oruç tutacak, iftar yapacak olanlar sofraya et yemeği, köfte de koymak istiyor. Tam da bu nedenle soğukta saatlerce bekliyorlar.
Ramazan hazırlığı için geldik kardeş.
Bekliyorlar ama et ve süt kurumu da sınırlı satış yapıyor. Yani parasını denkleştiren de istediği kadar parça et ya da kıyma alamıyor.
Ne kadar istediğin kadar vermiyorlar ki. Onlar istediği kadar veriyor. Birer paket veriyorlar. Bir paket kıyma, bir paket kuşbaşı etinden veriyorlar işte.